Arkadaşlar size şimdi öyle bir şey anlatacağım ki. Şimdi benim kombi arıza yaptı. Ekranda C1 33 gösteriyor. Karşılığına da baktım. Şu elimde görmüş olduğunuz ateşleme trafosu arızalı gözüküyor. Benim kombinin markası Airfel. Gittim buldum servisini. Gittim servisine. Dedim bu parça lazım bana. Var abi dediler. Alayım. Alayım dedim şu parçayı. 1250 lira dedi bana. Dedim ki test edebiliyor musunuz bu eskisini? Emin olayım aldığıma en azından. Abi yok, o üzerinde test ediliyor. E dedim ver o zaman. Neyse bu arkadaş gitti vermeye. Ben dedim ya bu kadar pahalı, ben bir bakayım şuna internetten. İnternetten baktım. Ha orijinal değil ama 130 lira gibi bir rakam gördüm. Servisteki arkadaş parçayı getirdi. Dedim fiyatından emin misin? Bu parça dedim 130 lira gözüküyor. Hadi olsun dedim yani. Orijinaldir. 300 lira, 350 lira olsun yani orijinal bir parçanın. Yok dedi abi, fiyatı bu. Neyse dedim o zaman kalsın, almayayım. Velhasıl gittim yakında bir parçacıya, bu tip şeyleri satan bir yere. Dedim var mı bundan? Abi var dedi. Çıkarttı verdi bana. Parçanın modeli aynı. Görmüş olduğunuz gibi. Uyumlu. Markası da Demir Döküm. Evet, Demir Döküm marka. Öyle kıytırık hani markasız bir şey de değil yani. Ve 130 liraya bunu bugün aldım. Şimdi montajını yapacağım arkadaşlar. Ben bunu neden çektim? Evet. Yani 1250 lira nerede? 130 lira nerede arkadaşlar? O yüzden çok dikkat edin. Servislere bir iş yaptıracağınız zaman yani 10 katı fiyat nedir ya arkadaş? Ben bunu tamir ettirmiyorum bakın. Ben bunun parçasını alıp kendim montajını yapacağım. Yazıktır, günahtır arkadaş. 130 liralık parça. Hadi orijinal diyelim. Yani ne olabilir? 300, 350, hadi olsun 400 lira. 1250 lira nedir ya? Bilgilendirme mahiyetine çekiyorum arkadaşlar. Az daha alıyordum bu parçayı ben 1250 liraya. Son anda vazgeçtim. Siz gitmeden uyanık olun. Hatta bence servise hiç gitmeyin yani. Herkese iyi akşamlar dilerim. Sağlıcakla kalın.